Son aylarındayız. Çiçekliğimizin son hali böyle. Ya daha doğrusu Eylül'ün son günlerindeyiz. Ne aylarında? Eylül ayının son günlerine yaklaştık. Bu halde bunlar hala tam olarak kurumamışlar sarmaşıklar. Hatta şurada yeniden verim de var. Ama burası böyle güzel olmuş çiçekler. Mesela Kasım patılar Kasım'da açacak. Kasım'da patılar da çok büyümüş. Yalnız gülümüz çok güzel açmış. Bunlar çiçekler. Hele şunlar annem kurur herhalde söküp atalım dedi. <laughs> Ekim'e geldik neredeyse. Ne kadar güzel açmışlar. O kadar güzel açmışlar ki şunlar. Bunlar papatya da değil. Nasıl bir çiçek türü bilmiyorum ama çok güzel açmışlar. Yani bunlar acayip besliyorlar burada şeyleri. Arıları. Çok güzel olmuş. Bir de şurada şey var. Gördüğünüz gibi. Bu yer elmasıydı. Bildiğin yer elması ağacı oldu. Bu acayip de renkli renkli de çiçeklerini açmış. Böyle. Hadi. Allah'ın selamı üzerinize olsun arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın. Bay bay.